Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Escaping the Prison, yani hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, sesim ilk baş kısık gelmiş olabilir. Bunun için özür dilerim. Arkadaşlar çoktan beri şey gelmiyordu, video gelmiyordu. Şimdi galiba aynen şu, ben bunun videosunu izlemiştim galiba bir YouTuber'dan. Şurayı kesmeye çalışacağız. Orayı drill olması lazım. Oha, o pasın içinden nasıl çıktı lan? Neyse. Abi. Yine de kaçtık sonuçta. Crowbar. Bence. Akıl. Düşecek şimdi abi dedim. Selamünaleyküm. <laughs> Kaç. Ana ne çabuk geldi lan bu. Şu an hop. Abi adam elime neyse. Ee, retry. Abi heh sonunda. Hadi la vurun beni hadi. Hadi vurun. Bu taraf bu taraf bu taraf. Of. Rekt. Kaç lan malak. Abi. <laughs> İnşallah şu an telif yemem. Şu sesini kısayım. Wink wink wink. Tak. Kesin tak şu an. <laughs> Abi retry from start. Aynen. Burada. Abi file seçeceğim bir dahakine. File olması lazım. Oha. Aha, kendini öldürecek salak kesin. Abi. <laughs> Süper ya. Salak. Retry. Şu file. Aynen. Bu. Bağırım bağırım kaçabilecek miyik? Abi bu tabii ki de. <laughs> Oradan düşerse yani. Yaparsak düşeriz. Hadi kes kardeş. Allah oturamadım lan. Hadi be kardeş, çok uzun sürdü. Sopa. Tap. Aa, ne oldu lan? Bir dakika. Retry. Tamam. Abi bir şey mi yapmamız gerekiyor? Uf. Elini. Hop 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 hop. Hop onu da. Tamam. Hepsini ağzına ettim. Hop selam kardeş. Gir oradan kaç. E, şu borunun üstünden. Aynen aynen. Hayır hayır. Abi hayır ya, yanlış. Kesin salak içeri atar bunu. Abi al işte dedim ya. Salak herif. Abi ta oradan ba- Heh, tamam. Şeyden başlayalım. Yani sopayla polislere vuruyorduk ya. Oradan başlayacağız sandım. Ee, şu taraf. O taraftan onların üstüne düşersin.
O gitti. Bizim adam gitmedi inşallah. Aha, kesin düşecek. Eee, jetpack. Aynen. Jetpack en mantıklısı gibi duruyor. Al işte. Abi. Allah. Ama yine de kaçıcı. Abi. Abi yine aynı yere girdi ya Allah'ım. Allah'ım. Bu ne biçim bir şey olur. Neyse. Retry. Abi pompa. Okey. Kendi yüzüne yapıştırdı salak. Böyle gidersen var ya süper olur. Helal lan. Abi ne çabuk kaçtık. Heh. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha, yani bu çok kısa oldu ama neyse. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.